iki bin on yılında İmralı'ya biz heyet yollayalım. Sağlık koşulları elverişsiz Abdullah Öcalan'ın. Tecridin kuralları olması lazım. Sağlık koşulları açısından tecridin değerlendirilmesi gerekir diye Türk Tabipleri Birliği'nin açıklamaları var. Şebnem Korur Fincancı'nın P K K'nın kullandığı silahlarla ilgili bir değerlendirmesi yok. Demiyor ki ya P K K'nın kullandığı silahlar bir kere meşru değil, bir insan öldürüyor. Dolayısıyla silahların kimyasalı, bilmem biyolojiyi vesaire vesaire, konvansiyoneli yok. Öldürüyor bu, öldürüyor. Hele hele bir terör örgütü kullanıyorsa çok daha vahim bu. Demiyor. Ne diyor? Türk Silahlı Kuvvetleri. Meşru devletin ordusunun kullandığı silahın kendisi uyduruyor. Kimyasal olduğu falan filan ben öyle algılıyorum gördüğüm kadarıyla görüntülerden diye. Nerede söylüyor bunu? Almanya'da. Olay nerede? Kuzey Irak'ta. Nereden söylüyor? Görüntülerden, ekrandaki görüntülerden, videodan. Bir tespiti var mı? Bir bulgusu var mı? Bir teması var mı? O alanla ilgili yok.
Dört tane, iki çocuk, karı koca vefat ettiler.
Oturduğu yerden.
Geçen günkü o zehirlenme faciasından. Ben fotoğrafları da orada, videoları da orada, otursun analiz etsinler bakalım.
Yani.
Biz hala neden olduğunu bilmiyoruz. Ön otopsi raporu, son otopsi raporu, yan otopsi raporu.
İki ay sonra çıkacak kesin bilgi.
Ha, onları bilmiyoruz.
Altı ay sonra çıkacak.
Kadın fotoğrafa dediğiniz gibi bakın güzel bir ayrıntı söylediğiniz. Kadın fotoğrafa bakıp T S K kimyasal silah kullanmış olabilir.
Böyle bir alçakça ifadeyi kullanabiliyor. Bu Türk Tabipleri Birliği. Şimdi ben bekliyorum ki ya çok önemli bir açılım yapılıyor. Ya bırakın kent uzlaşısında ne sahtekarlıklar yaptıklarınızı gördük kardeşim. Şimdi silah bıraktırılıyorsa ondan sonra anayasa değişikliği falan filan, anayasa değişikliğine hayır oyu verirsiniz, olur biter. Şimdi ne yapıyorsunuz? Hayır vereceğiz diyorsunuz. O zaman da hayır verirsiniz. Eğer niyetiniz anayasayı değiştirmek değilse, niyetiniz darbeciye Kenan Evren'in yaptığı anayasayla biz yönetilmek istiyoruz diyorsanız devam edersiniz. Bakın dört yıl önce, beş yıl önce yaptığımız yeni Akit nokta com nokta tr'deki bir haberin kapağı: P K K'ya destek, P Y D'ye ödül, Öcalan'a heyet, sağlık koşullarını incelemek için D H K P C'ye siz söylediniz dün diyet listesi, Ermeni'ye mektup, İhanet nerede? T T B orada.
Orada.
Şimdi özetleyen başlık, kapak bu. Ben isterim ki ya başında da Türk kelimesi olan Tabipler Birliği gerçekten ya biz kimsenin teröristiyle şununla bununla ilgilenmiyoruz. Biz insanların can güvenlikleri, can hayatlarını idame ettirmeleri noktasında tıbbi Koşulları biz değerlendiriyoruz. Onlarla ilgili görüş açıklıyoruz diyorlarsa e buyursunlar. Şimdi bu dakikadan sonra askerimizin, sivilimizin, doktorlarımızın her birinin, <laughs> devlet memurlarının her birinin can güvenliklerini bir anlamda tehdit altında tutmaktan kurtaracak bu adımla ilgili bir açıklamalar yapmaları.
O dönem için.